Dünya bir inkılap bekliyor.
İnsanlar meseleler üzerine yorum getireceği zaman her daim kendini birim kabul eder. Yani onun görüşleri çizgidir. Çizginin yukarısı ya da aşağısı hep makul olmayan, marjinal olan taraftır. Yani sizin ahlak sınır ve kurallarınızın başladığı ve bittiği yer, başkalarının sınırlarının bittiği ya da başladığı yer olabiliyor.
İnsan neyle meşgul olursa onun çağı içindedir. Bunlar bütün zaman mekanı ellerinden kaçırmış, gerçek zamanı arayanlara çağ dışı diyorlar.
Çağ bunu gerektiriyor. Çağın gerektirdiği bu. Hangi çağda yaşıyoruz falan filan. İyi de çağ ne? Çağın ne gerektirdiğine kim karar veriyor? Bunu kim düzenliyor? Gökten bir cisim olarak mı iniyor bu çağın gereklilikleri dediğiniz şey? Batılı egemenlerin insan algısıyla cinsellik gibi bir takım etkenlerle nasıl oynadığını göz önünde bulundurursak, sizin bu zamanda bu gerekiyor gibi bir takım algısal çıkışlarınız havada kalıyor.
Bütün mesele zamanın hakkını vermekten ibarettir. Zaman ve o zamanın rejim yeri olan dünya.
Gözüne kestirdiğin halkın bilinçaltıyla oyna, algılarını yönet. Binlerce yılda inşa ettiğin medeniyetini diliyle, kültürüyle, tarihiyle yok et. İçeriden devşirdiğin birkaç hainle devletlerini yık. Yerine kurduğun devleti de seçtiğin senden olan adamlara devret. Her şeyini elinden aldığın halkın yeni nesillerinin de algılarıyla oyna. Yaşam biçimlerini en ince ayrıntısına kadar sen belirle. Öyle bir dönüşüm gerçekleştir ki halk kendinden önceki nesillere ya da kendisiyle aynı kültüre sahip komşu halklara küfretsin. Bunu Orta Doğu'da, Anadolu'da, Doğu Avrupa'da, Güney Amerika'da, Afrika'da, Uzak Asya'da her yerde uygula. Ama tüm bunlar yetmez. Daha da oyna, daha da rezil et. Dünyada medeniyet adına ne varsa sil. Her yıl onlarca dil, binlerce kılık kıyafet, kültür sanat tükensin, yok olsun.
İnsanlara ne giyeceğini, neyin estetik geleceğini sen belirle. Ve öyle bir sistem kur ki sen tüm bunları onların gözünün önünde yaparken onlar sadece izlesin. Onlar tersine evrim geçirsin. Hayvanlaşma temayülünü iliklerine kadar yaşasın.
Bütün beşeriyet. Çünkü beşeriyet o noktaya geldi ki ne kadar müessesesi varsa pörsüdü, eridi, bitti, küflendi, bir tek eksiği kaldı.
Tüm bunlar nasıl bir siyasi operasyonun sonucu ve bu operasyona itaat etmesi için zihinler nasıl uyuşturuldu, nasıl uyutuldu?
Medeni dünya, beşeriyet ona tahakküm edecek ve onu emri altına alacak bir rejim bekliyor. Bugün makine ruhlarda putlaşmış. İnsan kendi kabiliyetini, Allah'tan aldığı kabiliyetini ona izafe edip onun emrine geçmiş. Avrupa'da bütün tefekkür adamları bağırıyor. Neyle tahakküm edeceğiz makineye? Korkunç. Batı tek kelimeyle makine alemine ve yeni keşiflere hükmedecek, sultasını kuracak bir manevi destek arıyor.
Zevk almaya bağımlı, geçmişi analiz edemeyen, geleceği öngöremeyen, önüne koyulanı yiyen, tabaktaki çeşitlilik kadar seçme hakkı olan ve bunu da özgürlük zanneden, direnemeyen, direnecek gücü olmayan, hatta direnmeyi aklının ucuna getiremeyen ve hatta direnmesi gereken bir dünyada olduğunu bile fark edemeyen, teslim olmuş ya da teslim olmaya her an hazır, düşüş halinde bir insan, insanlık.
Tek yol dine dönmek. Tek dinde İslam.